Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim, yeni bir pazar videomuza hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte pazar videomuzun 4. bölümündeyiz yanlış hatırlamıyorsam. Aşağı başlıkta da zaten ekstra olarak koyuyorum. Efendim alıyoruz, satıyoruz, güzel güzel kar elde ediyoruz. Pazar lezzetli, çok güzel. Pazar gerçekten okey abi. Şimdi her şeyden önce aşağı tarafta bir Class Game linkimiz var. Ona tıklıyorsun, gidiyorsun, Class Game'de yapmış olduğumuz çekilişlere katılıyorsun. Çekilişler referanslar özel. Referans olabilmek için de Class Game'in sağ üstünde ismin var. Ona tıklıyorsun. Alt tarafta profilin var. Ona tıklıyorsun sonra. Sayfayı birazcık aşağı çekiyorsun. Orada referanslarım var. Oraya oyun kaptanı yazmanız yeterli oluyor. Çekilişlere güzel güzel katılıyorsunuz. Pazar videolarımızdaki amaç nedir abi? Bir itemi kaça alıyoruz? Kaça satıyoruz? Hem sizlere öğretici olsun hem de pazar serisini gerçekten hani farm videolarından fazla izleniyor gibi bir şey oldu abi pazar. Bilmiyorum, ilginç derecede tatlı yani. Güzel güzel içerik çıksın. Zaten yaz ayındayız. Ne PK sarıyor, ne farm sarıyor. <laughs> Tamam mı? Bilgisayar başında oturasım gelmiyor benim. Doğruya doğru yaz ayı abi. Sabah atladım motoruma. Güzel güzel gittim, denizime girdim geldim mesela. Yarın mesela toplu bir gezimiz var. Geziye gideceğim. Abi ben yani bilgisayar başında oturmak istemiyorum. Sizlere tavsiyem yaz ayını değerlendirin. Çıkın tatilinizi yapın. Ailenizle, eşinizle, dostunuzla gezin, dolaşın. Eve tıkılı kalmayın. PK nedir? Oyun nedir biliyor musun abi? Akşam geliyorsun, Inferno'na giriyorsun 8.30'da, Klan Boss'una giriyorsun. 2 SC'de çıtırından PK atıyorsun. Kapatıyorsun bilgisayarı, gidiyorsun. Bu. Yaz ayında bu moddayız abi. Yaz ayında siktirin gidin dışarı gezin abi. Eve kapanmayın. Güzel güzel üstümüze düşmeyen öğütleri de verdikten sonra pazar videolarımız nasıl gidiyor? Güzel gidiyor. Sizlerin desteği, izlemesi, alt tarafa yaptığınız yorumlar ve şunu çok görüyorum. Atıyorum mesela oyun içerisinde geliyor arkadaş, diyor ki kaptan şu item kaça olur? Diyor ki kesinlikle pazardaki item, benim pazarımdaki itemlere PM atmadan, pazarlık atmadan almayın, laps diye çekmeyin abi. Çünkü farazi konuşuyorum. Bu itemi ben 385'e koydum. Sen bana PM atsan ben bu itemi 360 derim, 350 derim, 345 derim. Hani olabildiğince düşebildiğim kadar düşerim zaten. Diğer taraftan videoları görüp ya kaptan videoları izledim geldim, hani şu item var kaç alırsın diyen çok fazla arkadaş var. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. İnanın bir item alırken tamam atıyorum Iron Legionnaire abi. Hemen yazayım fiyatına bakayım. Iron L yazdık. Pazarda ne kadar? 385 milyon arkadaşlar. Buyu var mı? Bu yok. Ben bu iteme kaç veririm biliyor musunuz? 3 GB teklif ederim. 310 teklif ederim. Fazlası değil. Bu itemi kaça satarım biliyor musunuz? En minimum 345, 350, 355 civarına, 350 civarına satarım. Yani 3-4 GB'lik bir item kar marjım 20M 30M olarak ayarlamaya çalışırım. Alırken de satan arkadaşa Satarken de alacak olan arkadaşa minimum makas aralığıyla vermeye ve almaya çalışırım. Ha şunu da unutmayın abi, ben pazar yapıyorum. Ben buradan para kazanıyorum. Yani alıp satarken kar marjını koyuyorum. Yani kimse babamın oğlu değil ki, babamın oğlu olsa dahi bir dükkana girdiği zaman şunu bedavaya yiyebilir miyim? Yani tamam, bir ikram olur, iki ikram olur, üçüncüsü boku çıkar. Hayrına oturup bilgisayar başında 4 bilgisayar, 5 bilgisayarla abi bu işle yani para kazanmak için uğraşıyorum. Bunu unutmayın. Yani bana item getirirken ben teklif verdiğimde şunu bil. Abi olabildiğince en yüksek teklifi vermeye çalışırım. Satarken de olabildiğince tüm piyasanın bir tık altına, hani beni kurtarıyorsa satmaya çalışırım. Al gülüm ver gülüm. Al gülüm ver gülüm.
Al gülüm.
Pazarı öğreniyoruz. Nasıl alınıyor, nasıl satılıyor onları öğreniyoruz. Arkanıza yaslanıyorsunuz. Güzel güzel videomuzu izliyorsunuz. Like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Bakın videolar kötü izlenmiyor abi. Videolar 2000, 3000 izleniyor. Güzel güzel 100, neredeyse 150 civarında like geliyor. Hani video sayısına bakıyorum 10 video yoruma bakıyorum 10 kişi yazıyor, 20 kişi yazıyor, 30 kişi yazıyor. Abi yazın ya bir bakın, hani bir iki dakikanı 10 saniye ayır. Videoya ne kadar like atar, ne kadar yorum yaparsanız o kadar hype yakalarız. O kadar çok kişiye ulaşmış oluruz sevgili arkadaşlar. Giriş kısmını çok da uzatmadan bir de videoların mantığı formalitesi şu abi. Bugün ayın 17'si, Haziran'ın 17'sindeyiz. Siz büyük ihtimalle Mayıs'ın sonuna doğru olan günler, yani 2 hafta öncesinin pazarını böyle tık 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 izliyorsunuz ki hani ben 2 hafta atıyorum video kaydı aldıysam o bir haftanın veya 10 günün birleşimiyle böyle adam akıllı bir video çıkabiliyor. O yüzden mesela bugünün pazarı, dün sattıklarım, ondan önceki gün sattıklarımı bir sonraki video izleyeceksin. O da ortalama bir hafta 10 gün sonra gibi bir şey. O zaman sizlere güzel güzel keyifli izlemeler diliyorum. Videomuza like'ınızı attınız, yorumunuzu yaptınız. Videomuz sizlerle çekilişlere katılmayı da unutmuyorsunuz. Keyifli seyirler.
Arkadaşlar 1 GB kayda girmeyi unutmuşum bu <laughs> arada ben. Salt'tan kırmızı yazıyla 1 GB'yi görüyorsunuz. Flame Woman Staff'tan Ranger Pendant aldım abi. Ranger Pendant'ımız pazarda 130-140 M var. Yani 130-140'a koyarız. PM atarlar 120, 135, 125. Hani 20 M karımız var abi şu itemden. Yeni uyandım. Hastaydım biraz. Kendimi birazcık daha toparladım ama ses gene gidik. Allah bereket versin. Yan bilgisayarda yazmış pazar serilerini severek izliyorum diye. Kankacığım videolara like, yorum atmayı unutma diyelim.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Toplu item alıyoruz. Ranger 2, Asas 0 set, 2 parça 3 dex'imiz var. Bir parça 8, 2 dex'imiz var. 8 Vixen çöp ürünü. D Ankret 17 GB'ye alıyoruz abi. Vixen 800, Ranger 110, 110, 335, 100, 100 asaslara dedik. 45, 45, 25 FP'ler. 800 artı 110 artı 110 artı 335 artı 100 artı 100 artı 45 artı 45 artı 25 16.7 GB yapıyor. Ankret'te 30 M geliyor. Düz 17'ye helal eşek dedi arkadaş. Hayrını görsün abi.
Ufak bir ayrıntı. Arkadaş oyunu bırakıyor ya da ara veriyormuş abi. Fındıktan <laughs> sonra görüşürüz dedi. Ben de dedim ne fındığı? Abi fındık sezonu falan varmış dedim ben de abi Allah bereketli kılsın diye. Buradan da kendisine selam söylemiş olalım. Arkadaşlar gece gece bir Vixen'ımız var rünlü. Adamlar epic atma zahmetinde bile bulunmamış abi. Rare veya common atmışlar artık bilmiyorum. 8.5 GB arkadaşa veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. 8 Vixen rünlü, çöp rünlü. 8.5 GB abi okey. Nerede burada? Hayrını gör kankam. Biz kaça almıştık diyelim, şöyle Wix yazalım abi. Çöp ürünü 8'e aldık, 8.5'a verdik. Yani 50'm okey abi. 50'm okey. Arkadaşlar günaydınlar, günaydınlar. 3, 1, 2, 3 diyeceğim yok, 500K'yı verme. 500K benim param ya. Farm parası dur. Divine Earring, Aksesuar Shard, Gunner Sabra. 3 tane item alıyoruz. 230'dan para veriyoruz. Hayrını gör kankam. DV'ye koşmam lazım. Çünkü şey var. <laughs> Arkadaş yazıyor. Koş Thunder var koş diye. Thunder'a koşalım. Sabah sabah hayırlı olsun abi. 3 tane item. Allah bereket versin. Tanesinden şundan 5M, şundan 5M kalıyor Gunner. Şundan bir 10-15 kalırsa kalıyor. 15-20M. Hani yeter kafi. Abiler ikinci bir item alacağız. 675M para aldım üstüme. Arkadaş isminin gözükmesini istemedi abi. Hasret Blade artı 8. 675M. DV'ye tekrar koşuyorum. Thunder bize kalmadı. Yani şu soktuğumun oyununda bir kere de Thunder bize kalsın be vallahi. Yani anlamıyorum. Soru işareti oluyor bize kalmıyor. %5 oluyor bize kalmıyor. Yani la bir kere de bize kal la. Bir kere bir kere. Arkadaşlar iki tane KSC'miz var. Assassin Pendant dün gece PK'dayken saat 10 zaten sol üstten görüyorsunuz. PK'dayken satıldı abi 370M'den. Sabah az önce Dark Mamba gitti abi. Nasıl sevinçliyim, nasıl sevinçliyim. Bu soktuğumun itemini tamam mı bak kaç gün önce aldık abi. Bak nerede bu? 145M abi. Ayın 22'si, 5. ayın 22'si bugün 30 anasını satayım. 8 gün önce aldık. 149M. Vallahi bak karında zararında değilim. Çıktı elimden, başka bir şey istemiyorum. 4M buradan karımız var. Assassin setten de 370 aldık. 370'e sattık. 35M karımız var. Allah bereket versin Assassin şeysinden. Dur 2-3 tane daha item aldık. Bugün ayın şunu şöyle çekeyim. Hatret artı 8 düz diyeceğiz. 675 M. Pahalıya mı geldi bilmiyorum ya. Abiler 2 dakika sota geçeyim farm atayım dedim ya. Gelen gelene maşallah diyorum, bir şey demiyorum. Hani item satmaya çalışana, item alana, satana yani bir değişik yani ortam abi. Arkadaşlar 750M'den Divine Pendant alıyoruz. 8 GB civarına pazardaydı. 735'e arkadaşım biri bu açmış. Yani 7.5 GB vermem ben bu iteme.
Vermem abi. 675, 650 teklif edeceğim fiyat. Divine Pendant yazıyorum. 9 GB falan değil. 2 gün önce pazarda 20 tane vardı 8 GB'den. Şu arkadaş 735'e boy açtığı için teşekkür ediyorum kendisine. 750'den alıyorum. 2-3 gün önce 7 GB'ye selde olan bir itemdi abi. 375 M'e de Recovery'yi alıyoruz. Arkadaşlar iki tane KSC'miz var. Assassin Pendant 0, Assassin Ranger Pendant 0, Ranger Ring ve Earring'ler satıldı arkadaş, pazardan direkt çekti. PM attım kankam diyorum, PM at. Hani şunu yapmayın arkadaşlar. Benim pazarımda bir item varsa laps diye çekmeyin abi. Bana PM atın. Yani 5-10 M vergi kırarım. 5-10 M artı pazarlık kırarım. Yani bir şeyler kırarım yani illaki. Yani ha ben zenginim, parayla derdim yok abi, yapıştır geç. Hani 3-5 M için PM atamam diyorsanız orası ayrı. Bir lafım yok. Ama hani mevzu bahis benim pazarımdaki itemler özellikle kesinlikle PM atın. İndirim yaparım abi. Vergi düşerim artı pazarlıktan bir şeyler kırarım yani. Abi Ranger Pendant 116M. Ranger yüzlük küpe, Ranger Pendant'ımız nerede? Arkadaşlar Ranger Pendant aldım ben. Bunu 1 GB aldım. Hatta ne zaman aldım hatırlamıyorum. Ama aldım yani. 116M'e satıldı. 116M'e satıldı. 16M karımıza yazıyoruz abi. Yüzlük küpeden çok güzel para kaldı. Allah var. 170 170 yazacağım direkt. 60M'e 70M mi yapıyorlar? Çok değişik bir para yapıyor. 6-12 130M para kalıyor Ranger yüzlük ve küpeden. Normalde bu itemler bu fiyata satılmıyor. Yani PM atılsa bak 160'a veririm, 150'ye veririm, 145'e, hani illaki fiyat kırarım. He, Warlord satıldı arkadaşlar. Warlord Earring satıldı. Bunu hiç yazmadım bile. 320 milyona gitti. Warlord alanı yatırıp sevsinler abi. Daha Warlord'dan uzak duruyorum ben. Ulan şu itemden yani hep mi zararlı? <laughs> Zarar ediyor abi yani. Arkadaşlar Assassin Earring'imiz 115M'den gitti. Assassin Earring nerede? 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 15M'den Assassin Earring gitti. 15M'de buradan karım var. Benim Assassin Ring de gitmiş olması lazım abi. Duruyor mu? Gitti mi? Gitti ya. 102M'den aksesuarı şart gitti bu arada. Unique aksesuarı şart 102M. 10M buradan temiz. Çok temiz. Assassin Ring'im gitti. Yanlış bilmiyorsam 120'ye gitti abi ya. Onun KSC'sini almadım. 120M'e gitti ama 120 diye hatırlıyorum abi. 20 de buraya yaz baba.
Arkadaşlar selamlar selamlar. Kendi Girl diye bir arkadaşımız var. Sabahtan beri Divine Pendant'ı istiyor abi. 8 GB dedim. Kanka yumurta topluyorum şöyle böyle. 10M daha kıramaz mısın? Ya ama sabahtan beri gerçekten istiyor ve kullanıcı abi bu adam. Dedim al kanka. Senin canın sağ olsun abi. 790 milyon Divine Pendant'ı verdik arkadaşa. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun dedikten sonra Divine Pendant 790 milyon. Abi 40 M, Allah bereket versin, güzel para.
Arkadaşlar Recovery'yi satıyoruz. 5 GB'ye veriyoruz ama bu arkadaş tanıdık abi. Tamam, hani samimiyetim, sohbetim olan bir arkadaş. 6 GB'ye verdim abi. 5 GB'sini şimdi veriyor. 1 GB'sini de 1 GB'de çıkışta galiba. Arkadaşlar 375'i aldık. Normalde 5 civarında satılıyordu. Pazarda hiç yok abi. 6 GB gene okey bir fiyat yani güzel bir fiyat. Abi Recovery'den 225 milyon kar kaldı. Allah bereket versin. Güzel para. Kabul et. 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 Kabul et. Çok piyan var. Nerede Vixen'ımız? Burada. 863 milyon abi. 113M abi. 113M'de Vixen'dan kar elde ediyoruz. Rünsüz pahalıya gitti bu item. Net bir şekilde pahalıya gitti abi. Yani ya PM atın, pazarlık atın abi. Pazardan lap diye çekmeyin itemleri. Abi şu hayatta sevdiğim en güzel şeylerden biri ne biliyor musun? Aha bu. Salçalı makarna abi. Yani bir tabak salçalı makarnamı aldım önüme. Abi yarım saattir yiyemiyorum. Soğudu makarna. Yani maşallah diye arkadaşlarım biri geliyor biri gidiyor da. Yani akşama kadar item satılmıyor, alınmıyor, bir şey olmuyor. Abi yemeği ne zaman yapıp önüme koyarsam o zaman yani ben yemeği yiyemiyorum abi. Niye böyle bilmiyorum. 290 milyondan Battle Mage 0'ı veriyoruz. Hayrını gör kankam diyeyim. Abiler 290 milyon Battle Mage'e yazdık. 60 M'de Battle Mage'den geliyor. Ya şu 15 dakikada güzel kar elde ettik be. Allah bereket versin abi. Yani şu haftayı kurtardı herhalde bugünkü olaylar. Arkadaşlar Divine Earring'imiz var. 140 M'e gidiyor. Divine'ların fiyatı ilginç derecede artmış durumda. En düşük aşağı 170-160'a var. Yani arkadaş hayırlı olsun diyeceğim. Daha bugün hani 115'e mi 117'ye mi satmaya çalışıyordum, satamıyordum abi. O yüzden hayırlı olsun. Hiç bulandırmayalım ortalığı. 140 M diyelim. Hayrını gör diye arkadaşa da. Divine, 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 Divine nerede? Divine abi. Divine Earring 140 M, 32 M. Allah bereket versin baba. Gece gece 32 M temiz para. Arkadaşlar selamlar selamlar. PK'dayken satılan itemlerimiz var. Bayağı bir item gitti bu arada. 5 parça Warlord gitti. Belt gitti. Daha sonracığıma sonra bir belt daha aldık. 3 parça Warlord'u 19.25'e sattık. Geçtim buraya. Biz 12 GB aldık. 12 GB 80M'e sattık. 80M Warlord'lardan karımız var. Parça başı 20M kalıyor Warlord'lardan. Tam istediğim gibi. Warlord'lardan çok bir kar elde etmeyi beklemiyordum. Asıl parayı buradan kazandık abi. 19 GB 25M aldım. Eksi 320 eksi 320 yaptığım zaman 12.85 yapıyor. 12 GB 85M. Bu da ne yaptı abi sana? 185M Warlord Pendant'tan kar. 80M 4 parça takıdan kar. Daha sonracıma Legionnaire abi. 400'den sattık. 75M'de buradan karımız var. Yaz baba 340M.
Legionary'yi 4 GB'ye sattık. Diğer ikilisini 640'tan sattık. Soul Harvest aldım. 180 M artı 340 M Legionary aldım abi. ERTV2 seriye destek olsun diye selam gönderdi. Kendisine teşekkür ediyorum. Selamlar gönderiyorum. Vallahi hastayım. Gecenin saat 1'i. Kamerayı da açamıyorum. Pazarları bir yenileyip daha sonra da yatıp uyuyalım. Saatlerimiz 1. Yarın yeni bir gün. Yarın görüşmek üzere. Şimdi ikinci bir itemimiz var. Arkadaşa trade atayım. 9 GB'ye Wilson alacağım. Biraz pahalı açıkçası ya. 9 mu dedik, 8 mi dedik, kaç dedik ki? Vixen 8 alacağım. 4 Dex'li ben Vixen 1 psikalliyi. Vixen 1 psikalli çöprün 8'e almışız. 8.5'a satmışız. 1 psikalliyi 8'e almışım. Aynı şekilde çift PS 1'e döndürdük. Sonradan 11'e sattık. Ucuza verdik. Yani bu 4 Dex'i şu HP'yi değiştirip eğer güzel bir ürün getirirsek güzel. Getiremezsek göte girecek abi, haberiniz olsun. Eğer ki 4'te güzel bir şey gelirse ananı oğlum tek attım lan. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Tek attım anasını satayım. Yuh. İşte bu kar getirdi. Bu kar getirdi abi. 910 M bile mal olmadı. Arkadaş verdi Epic ürünü. Silme kağıdında bir önceki videodan bir arkadaş hediye etmişti. Yani <laughs> ay çok iyi ya. Abiler 675 M'den 675 1 2 3 1 2. Oğlum bak bir parayı koyayım. Laps diye trade'i kabul etme. Acele etmeyin abi. Belki biri araya trade sokacak. Belki bir şey yapacak. Böyle yapmayın. Atres 8 101 atak normal 675'e alıyoruz. Arkadaşa hayırlı olsun diyelim. 8 atlet görüntüsü de güzel atletin ha. Arkadaşlar selamlar selamlar. Art 7 Warrior Radiant setimiz var abi. 19 GB'ye satın almıştık. 21.5'a arkadaşa satıyoruz. Normalde benim Radiant'lardaki olayım şu abi. 1 GB karı koyar satarım. Normalde 19 aldım. 20'ye şu anda nakit versin 20'ye veririm abi. Klan içi tanıdığım arkadaş olduğu için klan içine yapıyorum sadece bunu. 6 GB'yi önden aldım. 6 GB'yi. Alt tabımızı atalım. Warrior Radiant set abi burada. 6 GB'yi önden aldım. 21.5 GB yazdık. Arkadaşa 2 hafta süre verdim. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun diyelim. Radiant setlerden beklendim. Sıcak pazar abi. 1 GB'yi karla alır satarım. Bana yeterli 1 GB kar. Arkadaşlar merhaba. 615 hemen Blue Dragon Ring alıyorum. Şimdi en sonu kaça sattım bilmiyorum. 615'e alıyorum. Zarar etmem diye düşünüyorum abi. Blue Dragon Ring. Hayrını gör. Şeytanın bol olsun diyeyim. Yan bilgisayar o da hayırlı olsun <laughs> yazıyor. Sağ olasın.
615 milyon abi. 630, 640 kaça satarsak kar kârdır. Hani şu Blue Dragon'lar, Assassin'ler peynir ekmek gibi abi. Al sat, al sat, al sat. Güzel ya, az kazandırır ama hani seri satılır. Satımı zor.
Satımı çok zor.
Abi itemin artı 1'i artı 7'si de yapmaz mı 4 GB?
O upgrade'ci adamın alması lazım onu.
<laughs> Adam kaydı hızlı aç diyor. <laughs> Arkadaşlar 8 Vixen'ımız var. Klan içi arkadaşa 10 GB veriyoruz. Biraz gazlık yiyorum. 10 GB ucuz çünkü, <laughs> tamam mı? Ama arkadaş işte. Hani atsan atılmıyor, satsan satılmıyor göt. O yüzden 10 GB veriyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Bize bunun maliyeti 910 M oldu. Şöyle geldiğim zaman 900 100 M diyeceğim. 100 1000 M diyeceğim 10 GB. 10 M basma atma parası oldu ya abi. 90 M karımız var bundan. 10 GB gerçekten çok. Yani 1 fiskal 4 dekse gerçekten ucuz. Ben bunu 11'den aşağı satmazdım normalde. 12-13'e sele koyuyorlar. Olsun, arkadaşa gitsin. Kullanacak sonuçta. Al sat yapmayacak, bir şey yapmayacak. Kullanmaya veriyorum. Helali hoş olsun abi. Abiler Blue Dragon Ring satacağız 665'ten. Yani benim anlamadığım tek nokta şu dayı. Her gelen abone indirimi istiyor. Eyvallah da. Oğlum yorum atın be. Hani aşağıda bir like atın, yorum atın. Hani tamam abonesiniz de nerede abi bu aboneler? He doğru, ben bunu dur yan bilgisayarla aldım. 665 milyon. Hayrını gör. Yan bilgisayardan ben KSC atayım. Gün boyu farm videosu çektim. Yan bilgisayardan bayağı item aldım. Onları size aktaralım abi. Doğru. Blue Dragon Ring abi 600 M'e aldık. 665 M'e sattık. 65 M okey, güzel bir kar. Superior Earthshaker 7 aldık abi 120 M'den. Şu KSC atladım abi, bak satıldı. Direkt basacak adam aldı. 182 M'e satıldı. Pazardan çekti direkt çeken arkadaş. 182 M, 62 M de buradan kar elde ediyoruz. Güzel. Gayet tatlı. Arkadaşlar selamlar, günaydınlar efendim. Bir Blue Dragon Earring'imiz var. 510 M'den alıyoruz. Yani biraz pahalı ya. Yani 5 GB'ye buyu var. Almak istemiyorum <laughs> ama alacağım. Dayanamıyorum abi. Teklif yaptık bir kere. Blue Dragon Earring abi 510 M. Hayırlı olsun diyelim arkadaşa. Yani Blue Dragon Earring abi baktığımız zaman 565, 578, 580 bu tarafında 425 var. Çok dip fiyat. 5 GB var, ideal fiyat. Normalde ben buna 475 teklif ederim. Arkadaşlar selamlar diyelim. Bir hatretimiz var. 4 Dex ürünü 8 tabii ki de. 750 M alıyoruz abi. Yani 750 M okey fiyat. 8'e satılıyor en kötü ya diye tahmin ediyorum. 8'e veririm ben bunu en kötü. 8 değil mi? 101 AP artı 8 okey. Abiler Blue Dragon Earring satacağız. 510 M aldık. 525 M'e satıyoruz abi. 15 M kar. Yani 15 M gene okey, Allah bereket versin. Bir itirazım, bir lafım yok ya.
Arkadaşlar Hatred 8'i satıyoruz. 812 dur. Şu değil şu. 812M'den anlaştık abi. Dün 750M almıştık. Ben bu itemi 8.5'tan aşağı satmazdım normal şartlarda. Hatred 8 812 milyon. Yani arkadaşa hayırlı olsun bro. Yazalım. 62M karımız var. Okey bir kar. Güzel bir kar. Hiçbir itirazım yok. Sadece hani 8.5'a giderdi. Yani giderdi. Pazarda da yok bu arada. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın diyor. Teşekkür ediyorum. Abiler iyi akşamlar. Tormentor'umuz var. 1 GB'ye alıyoruz. Arkadaşım hayırlı olsun. Bugün bu arkadaşa şey verdim. Hatret'i verdim yanlış hatırlamıyorsam. Onların bir KSC'sini toparlayayım hemen geliyorum. Abiler Tormentor gitti. Bunu aldım 7 M kar bereket verdim. Geçtim. Assassin set aldık. Gece. Yani gerçekten ha bak 60 M abi. 60 M. 5M'den diğerini verdim. 25M de oradan geldi abi. Burası 50 M yaptı. Bak set aldım sattım 110 M abi. Set aldım sattım 110 M. Arkadaşlar selamlar selamlar herkese iyi geceler abi. Toplu item alışı olacak. Önce çarıma trade atayım. 5 GB'yi bir üstüne alayım abi. 5 GB'yi aldığım gibi alt tab atıyorum. Blue Dragon Earring'i 5 GB verdik. Blue Dragon Earring 470'i almıştık. 500 M abi sıcak para. Akşam akşam PK'dan önce aldım. PK'dan sonra attım. 30 M karı cebime attım geçtim. Okey miyiz? Okeyiz. Arkadaştan Blue Dragon set var 5'li. Warlord Ring, Farsight ve Legionnaire. 3'üne 17 diyoruz. Blue Dragon Pendant artı 70M verecek arkadaş. Blue Dragon Pendant artı 70M para verecek. 10-25 bu. 75'e 85M Warlord Ring'den karımız var. 70M diyeceğim. 30M de Legionnaire'den karımız var. 8 Farsight yavrum buradasın. 10-25'te buradan var. Yani 25M Farsight'tan ettik. Farsight çok elimde bekledi. Bugün ayın 29'u. Yani bir 5 gündür elimde ama biraz pahalıya almışım bu Farsight'ı. Bir daha 10 GB teklif etmem Farsight'ı abi. Net. Arkadaşlar Facelifter almıştık. 550M'den sattık abi. 3.5 GB'ye aldım. 3.5 GB'ye aldık. 550M'e sattık. GB kar değil. 170M kar yazacağım. Arkadaşa dedim ki yani piyasasını bilmiyorum Facelifter'ın. Kaç alınır kaç bilmiyorum. Satayım. Sattığımın üzerinden tekrardan sana pay veririm dedim abi. 3.5 artı 75 425M okey bir fiyat. 750 75M okey bir fiyat abi. 125M bize kar kalıyor.
75'te arkadaşa gitsin. Hakkıdır. Parantez içinde 400 hem yazalım şöyle. Okeyiz. Tamam. Hanımlar beyler. Bir haftalık pazar videosunu izlediniz. Aldığımız, sattığımız itemlere az çok koyuyorum. Artık böyle hani 3M, 5M kar ettiğim itemleri abi koymuyorum videoya. Hani 21 GB kar ettik. Bir hafta gibi bir sürede aldığım itemleri gördünüz, sattıklarımı gördünüz. Aşağı yukarı piyasayı iyi kötü biliyorsunuz. Ama şunu unutmayın lütfen, pazar işi sabır işi abi. İtemi aldım, pazara koydum, hadi satılsın diye gözüne bakarsan gitmez abi, satılmaz. İtem alacaksın, pazara atacaksın abi. İtem unutacaksın, zihninden çıkacak. Belki bir günde, belki bir saatte, belki bir haftada, belki bir ay boyunca itemine göre değişir. Elinde kalacak o item abi. Yani o itemi sattığın zaman atıyorum bir item satıyorum 2 GB kar ettim değil mi? Abi o item 2 haftadır bekliyor ama. Bunu lütfen göz önünde bulundurun. Piyasasını bilmediğiniz itemlere girmemeye çalışın. Pazar, yani bu videoları izleyip böyle pazara hevesleniyorsanız böyle geçirirler, çıkartamazsınız abi. Çünkü pazarda normal 6 GB 7 GB olan itemi 10 GB'ye sele koyuyorlar. PM atıyorsun adama, kardeşim al deyip 7 GB'ye veriyoruz abi. Yani biraz şöyle farm atma işi video dışındayken eskiden farm atardım iyi kötü. 3M, 5M, 20M bir şeyler gelirdi. Abi artık yaşlandık ya. Yani yok. Video çekmiyorsam hani farm atmak biraz zulüm gibi geliyor. Zor geliyor. Gerçekten bazı şeyler bizden geçiyor ve yaşlanıyoruz.
Yaşlandın be Ziya. Çöktün. Çöktün.
Yani saatlerce, böyle günlerce 10.000 mob, 20 saat elde farm. Bilmiyorum. Bilmiyorum Altan, yaşlanıyoruz gerçekten. Gene de farm içerikleri tabii ki de gelecek. Yani niyetim video olarak bir pazar, bir farm atmak. Yani her ne kadar böyle pazardan da okey bir para kazansak da farm vazgeçilmez abi. O moba vuracağız çünkü amelelik kanımıza işlemiş yani. Ben gideceğim ama moba vuracağım abi, yoksa yapamam. Neyse, umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Bir yandan da PM atıyor arkadaşlar. Birazdan döneceğim. Videomuza selam gönderen, videoları izleyip kanka videodan geldim deyip item satan, alan birçok arkadaş oldu. Kendilerine teşekkürlerimi iletiyorum. İnanın bana pazarda alabileceğim en yüksek fiyattan alıp en düşük fiyata böyle küçük makas aralıklarıyla vermeye çalışıyorum itemleri. Ama şunu da unutmayın abi, ben pazar yapıyorum. 4-5 tane bilgisayar açık. Babamın hayrına ya da birinin hayrına yapmıyorum abi. Buradan para kazanmak için yapıyorum. Her ne kadar benden item alırken de satarken de abi yani kar payım olacak. Bu benim hakkım. Sadece şunu bilin. Elimden geldikçe itemlerinizi alırken ve size item satarken abi mümkün oldukça diyorum, elimden geldikçe abi makası kapatmaya çalışıyorum. 10M, 20M, 30M, 40M karımı koyuyorum cebime, sizlere veriyorum. O zaman videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım sizler için eğlenceli, güzel bir video olmuştur. Bir hafta gibi bir sürede 21 GB benim için çok eğlenceliydi bu arada. Umarım sizlerin farmları, yaptığınız pazarlar veya ne ile uğraşıyorsunuz, etkinlikler, şunlar bunlar iyi geçiyordur diyelim efendim. Bir sonraki video görüşünce de kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Hop, düşüyordum.